Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle erişte pişireceğiz. Evet, ocağımızı yakıyoruz. Biraz ayçiçek yağı koyuyoruz. Eriştelerimizi kavurarak pişireceğiz. Evet, arada karıştırıyoruz. Daha sonra bir kaşık da tereyağı ekleyeceğiz. Yazın kendi ellerimle kestiğim erişteler. Kışın bizlere hazır makarna, pilav niyetine her türlü kullanabiliyoruz. Biraz ayçiçek yağı ile çevirdikten sonra tereyağı ekleyeceğiz. Bir kaşık kadar tereyağı. Evet. Tereyağımız erimeye başladı. Eriştelerimizi de kavuruyoruz. Arada devamlı karıştırıyoruz ki pembeleşen erişteler yanmasın. Gördüğünüz gibi birazdan da suyunu ekleyeceğim.
Tereyağı da çok güzel bir lezzet veriyor. Sevmeyen olursa koymayabilir. Evet. Şimdi üzerine geçecek kadar su koyuyoruz. Yani bildiğiniz bir pirinç pilavı yapar gibi çok kolay ve çok lezzetli. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve kapağını kapatıp suyunu çekmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kapağını açıyoruz ve suyun çektiğini sizler de görün. Bayağı yumuşamaya başlamış. İyice suyunu çekince servis yapacağız. Evet arkadaşlar, eriştemiz bayağı suyunu çekti. Gördüğünüz gibi. Ve yumuşamış. Üzerine geçecek kadar su koyduğunuz zaman yeterli oluyor. Biraz dinlendirdikten sonra ben peynirle servis edeceğim. Size de göstereceğim. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve eriştemizi dinlenmeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, eriştemiz 15-20 dakika kadar dinlendi. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel gözüküyor. Ben şimdi birazını ayıracağım. Peynirli yapacağım. Birazını da cevizli yapacağım.
İsteğinize bağlı. İsterseniz sebzeli de yapabilirsiniz. Cevizli peynirli de yapabilirsiniz. Evet, şöyle yarısını ve içine ceviz ekleyeceğim. Biraz ceviz de şöyle sıcağıyla karıştıracağım. Servis tabağına alacağız. Evet, gördüğünüz gibi üstüne tulum peyniri, lor peyniri, istediğiniz peynirlerden ekleyebilirsiniz. Yiyenlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, eriştemiz hazır. Peynirli ve de cevizli. Gördüğünüz gibi. Tercih size kalmış. Hangisini yapmak isterseniz. Afiyet olsun.